En son böyle bir tabloyla ben yaklaşık nereden baksanız iki yıldır üç yıldır karşılaşmamıştım.
A few moments later.
Yani çok kritik bir tablo. Düşünsenize, mağlup olduğunuz zaman Şampiyonlar Ligi'nden eleniyorsunuz ve dünya kadar transfer ettiğiniz futbolcunun maaş bordroları sizin göte giriyor. Ve dahi bunların içinde kulüp iflasın eşiğine de gidebilir. Yani aslında bu kadar kaliteli kadro kurmak ne kadar doğruydu? Çok doğru değildi ama yine de biz risk aldık, kurduk.
Ben bizim a**ına koyayım.
Keşke kurmasaydık. Yani normal şartlarda mücadele edeceğimiz daha güzel futbolcular varken biz Ronaldo dedik, işte Højlund dedik, De Bruyne dedik. Biz
Aman ona hakkım geçmesin, Turgay benim kardeşim, o benim ciğerim.
Abi bizim bunları kullanacak, bunları yiyecek bizde ağız ne gezer ya?
Bizde o ağız yok.
Ronaldo bizim neyimize, Højlund bizim neyimize. Yani şimdi Sporting'e yenildiğimiz zaman
Ağlama. Ağlama. Yine beraber.
bir galibiyet almak nedir mesela? Bunun bir haklı izahı yok bence. Dört tane beraberlik çıkarttık. Ulan ikisini kazansan, ikisine mağlup olsan zaten beraberliklerde biz şu an üst tura çıkmıştık.
Geri zekalı herifler.
Böyle bir şey hiç gerek yoktu gerçekten. Hani neden yaptık onu da bilmiyorum. Ya üstümde şeyin gerginliği var. Bu bir varoluşsal mücadele. iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerinde reisin
Son defa istediğimiz
isteyip de sanki sonsuza kadar bu kulüp böyle devam edecek hissiyatı var üstümde. Eğer Sporting maçında mağlup olur da Şampiyonlar Ligi'nden elenirsek bu sezon Beşiktaş'taki son sezonumu yapacağım. Eğer Şampiyonlar Ligi'ni kazanamazsam Beşiktaş'taki bu sezon son sezonum olacak benim.
Ta topuk direkt kaçıyor.
Sporting maçındayız efendim.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem gole gidiyor. Kerem gol pozisyonu. Kerem gol pozisyonu. Kerem.
Geri zekalı herifler.
Bunu nasıl kaçırırsın oğlum ya? Genellikle biz ilk golleri attığımız zaman mağlup oluyoruz arkadaşlar. İyi ki de ilk golü o şekilde atmadı. Bu arada ikinci hamle. Rudiger kaleye vurdu, kaleci kurtardı. üçe iki yakalandık. Çok kötü bir pozisyon. Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Oğlum koşsanız alan. Yapamadık. Sağa doğru. Yapma, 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 yapma. Sektirme o topu. Koulibaly. Şimdi kontratağa biz çıkıyoruz. Ansu Fati aldı topu. Yağmurlu bir havada bize bir gol atabilecek mi? Şimdi Ronaldo'ya doğru. Ronaldo topla buluştu. Ronaldo, Ronaldo! Cristiano Ronaldo resmen reis gibi son bir defa daha ben o U E F A'nın bir tane Şampiyonlar Ligi'ni almadan gitmem diyor yani. U E F A'nın on
Kağıdını almadan şuradan şuraya gitmem lan.
Ben de buna şaşırıyorum işte arkadaşlar. Kadromuz o kadar kötü değil ama biz niye o kadar kötü oynuyoruz onu hiç anlamadım ben. Şimdi çarptırdı topu. Şimdi kanattan mükemmel gönderdi. Ara pasını gösterecekti. Ronaldo'ya doğru.
Akın akın geliyor Beşiktaş. Akın akın geliyor. Sıç.
Sıçtın oyunun içine lan.
Ne yaptın orada, kaybettin topu ya. Hayır. Zengin kadro kurduk diye mi bu kadar şey oluyor bizim takım, onu anlamadım da. Ronaldo oradan kaptırdı topu. Şimdi Rudiger. Sağ kanada doğru Rudiger. Rudiger kırmızı kart. Rudiger kırmızı kart. Kırmızı kart. Yapma be oğlum be. Yapma be. Sarı kartım vardı zaten. Ben rakibi indir diye şey yaptım. Ağzına s**.
Sıçtın oyunun içine lan.
Hay ben böyle işin içine ya. Rudiger kırmızı kart. on kişi kaldık arkadaşlar. Şimdi Irving'de çıkıyoruz. Irving. Sol kanatta bir bindirme var. Artega'ya doğru. Artega şimdi koşuyor. Artega önü bomboş. İleride Ronaldo var. Artega kendi gidecek. Artega! Artega! iki sıfır yaptı. kırk metre depar attı orta sahadan Artega. Maç bitti. Yani biz sıralamada kaçıncı durumdaydık bilmiyorum ama devam ediyoruz galiba Şampiyonlar Ligi'ne. Bir bakmıyorum, diğer sonuçlara da bir bakmak lazım. Bursa'dan gol haberim var hocam. yirmi üçüncü sırada, evet. Kıl payı farklı, evet ya.
Anlayamazsınız.
Şampiyonlar Ligi'ne aldığımız son haftaki galibiyetle beraber ya yirmi üçüncü sıradan girmişiz arkadaşlar. Yani üstüne çok durulacak da bir şey yok. Bir puanla Şampiyonlar Ligi'ne <laughs> oğlum millet birer puanla da kalamamış. Yani dokuzar puandan insanlar elenmiş de.
Aklımı oynatacağım ya.
Abi bu nedir ya? Gemi böyle limandan ayrılmadan o tersanede son bir kişi böyle atlar ya gemiye. İşte o son kişi ben olmuşum. Şampiyonlar Ligi eleme turu maçında Atletico Madrid'le karşılaşıyoruz.
Ladies and gentlemen, it's match day.
İleriye gönderecekti. Ronaldo'ya doğru. Of. Atletico kapandı. Yani savunma olarak kapandı. <laughs> Bu espri ya bana o iki arkadaş vardı ya eleman. Onları <laughs> onları hatırlattı. Öyle mi diyorsun kardeşim falan. Ya onlar da komik değil a**ına koyayım. Birisinin dişi yok. Birinin alfabede bir harfi eksik. Şimdi sol kanattan Basey ile geliyoruz. Basey kaleye baktı. Basey, Basey, Basey. İşte bu. Şöyle ben Atletico Madrid'e karşı fark yememek için sahaya çıktım. Ama bir de fark atarsak
Oh oh daha tatlı olur.
tekrar indirdik. Magnin savunma yerini aldı. Şimdi kapandı Atletico'da. Atletico. Basey'in önünde kaldı. Basey! iki sıfır oldu.
Sen Keriman.
Atletico'ya karşı kendi stadımızda iki sıfır öndeyiz. Bilmiyorum, Atletico aslında o kadar da kötü oynamıyor da. Şimdi sol kanada doğru Atletico Madrid geliyor. Atletico Madrid geliyor. Önümüz bomboş. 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 Önünüz bomboş.
Ayağın kopsun. O çocuğu daha yeni girdi.
Ama şunu yaptırtmayın işte şunlara ya. Elimizdeki üstünlük gidebilir. Horvat bu arada indirdi. Ronaldo kaleye baktı. Ronaldo, Ronaldo! Penaltı.
İşte bu. İşte bu. Sarı kart çıktı. Hakeme itirazdan bir sarı kart daha. Diye bunları on kişi bırakmaz mıyız? Ronaldo topun gerisinde. Haydi Ronaldo. Üçüncü gol için Ronaldo topun gerisinde. Ronaldo geliyor. Ronaldo. Ronaldo. üç bir oldu. Yemin ederim Recep Tayyip Erdoğan gibi bu adam ya. Harbiden. Son bir defa, son bir defa diyerek arkadaşlar Ronaldo kırk bir yaşında burada. Adamdaki hırsa bak ya. Tamam hadi ben transfer yaparken maldım. Ne yaptığımı bilmeden seni transfer ettim de. Kanka yani bu ne hırs ya. Bak ya, bak gene aynısını yaptık ya. Of vallahi. Kaleye baktı Courtois. Kaleciyle karşı karşıya kurtardı. Maç bitti. dört bir kazandık. Şapkadan tavşan çıktı arkadaşlar. Harbiden ben bu kadro farkı yemez diye düşünüyordum. Farka gidecekti. Değişik işler oldu. Eğer ki biz Şampiyonlar Ligi'nde devam edemezsek, bu kararımda ben ciddiyim.
Am oğlum valla.
Bu maçta eğlenirsek Beşiktaş'taki bu benim son sezonum. Bundan sonra önümüze gelen teklifleri değerlendireceğiz. Atletico Madrid rövanş maçındayız.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Sol kanada gönderecekti. Şimdi Ronaldo'yu gördü. Aradan nefis bıraktı Ronaldo. Fatih. Fatih araya gönderdi. Ronaldo topla buluştu. Şimdi şutunu attı. beşinci gol. Ronaldo'nun asisti var. Abi adam yaşına başına bakmadan Şampiyonlar Ligi'ni gördün mü? Ronaldo nefis bir vücut çalımı yaptı.
Delleniyor oğlan.
Bakkala gönderdi. Karşıla oğlum onu. Karşıla. Offside'da beklentileri vardı. Çok güzel. Artega'dan sol kanada. Şimdi Coman'la geliyoruz biz de. Coman aradan gördü şimdi Ronaldo'yu. Ronaldo topla buluştu. Ronaldo!
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Tek başına turu aldı Ronaldo. Oğlum bu adam da harbiden bak. Bu iştah nedir ya?
Canım çekti lan domal ama.
Bitti. Çeyrek finale yükseliyoruz. Çeyrek finaldeki rakibimiz Juventus.
Sıradakini hemen gönder, ritim kaçıyor bizi.
Çeyrek finaldeki Çeyrek final değil mi lan bu? Son on altı kaç tane son on altı var kardeşim? Allah Allah. Bu ne lan? Oğlum Atletico son on altı değil miydi? İlk sekizde bitirenler doğrudan çeyrek finale. Sonraki geri kalan adamlar eleme turları oynamıyor muydu? Atletico Madrid'i yenmedik mi? Bu ne lan?
Amını da bildiğini de sikerim.
Son on altıda olsak çeyrek final oğlum bu. Aynen. Juventus. Geride kalan takımlara bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi şimdi eğer ki biz Juventus'u elersek, Napoli'de Bayern Münih'i elerse, Arsenal ve Liverpool'da bu turda elenirse
Allah!
biz bu kupayı alırız.
Yok amına.
Napoli'yi, Atletik Bilbao'yu, Roma'yı falan. Yani ben rakip görmüyorum.
Bak sen paşama ya.
Roma, Atletik Bilbao, Napoli falan eğer tur atlarsa Şampiyonlar Ligi birazcık hem böyle hmm, süt
Kupası netice itibariyle yani.
Süt kupası gibi bir şey olur. O yüzden bizim kazanma ihtimalimiz daha yüksek olur. Ama tam tersine biz Juventus'u elersek, Liverpool, Arsenal ve Bayern Münih turlarına devam ederse
öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
İşte fuhuş o zaman kopar. Bizi de kimse Liverpool'un <laughs> elinden alamaz.
Tahmin edersem tek eksiğiniz yaraktı.
<laughs> Onu da açıklıkla söylüyorum. Juventus maçındayız.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Şimdi
And unable to retain possession. Juve with acres of space to attack.
Abi geldiler abi.
Takes it on.
Topla buluştu. Şimdi aradan gönderdi. Irving'in elinde kaldı. Irving gol pozisyonu. Irving topla buluştu. Kardeşim sizin amacınız ne? Elenmek mi istiyorsunuz? Buyurun elenin. Bağırmak mı istiyorsunuz?
Bağır!
Tokat atmak mı istiyorsunuz?
İstiyorsun? Bağır!
Şimdi sizin anlamadığınız şey şu. Siz Şampiyonlar Ligi'nin ağırlığını bilmiyorsunuz. Burada bu pozisyonları atamayanlara atarlar. Dolayısıyla siz çok pozisyon karşı ka kaç kaçırıyorsunuz. İkinci hamle Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu kaleye vurdu.
Problems for them here. A nice cutback. Oh, could be a
Bakuna kaleye yeniden korner. Oğlum sabahtan akşama kadar korner mi kullanacağız? Yeter artık lan.
Oh, if you listen to that, they're really getting behind their team, and I'm sure they sense a goal's coming here.
Kaleci sektirmedi. Topla buluştu. Şimdi Juventus'un ataklarını izliyoruz. Sol kanattan. Oğlum kapatın o köşeyi, kapatın. İkinci yarıda hiç yoktan bir gol atmak istiyoruz biz.
This could be threatening. Well, it did look promising, but threat averted.
Şutunu atacaktık.
The effort shut
Yapmayın ya.
Short corner taken here. Promising ball.
Şutunu attı, topu ağlara gönderdi. Kim o?
Deadlock broken.
Kim o? Kerem Aktürkoğlu. Süper. Serbest vuruş. Şimdi bu arada Courtois'ya doğru dışarı gitti. Şutunu attı, topu ağlara gönderdi.
They've got another.
Kim o? Kim o abi? Kim? Basey mi? Ya bu Basey nedir ya? Basey
Yerim kıymetli büyüğüm.
acil durumda kırın camı gibi bir şey oldu iyice.
Full-time whistle and celebrations here.
Juventus'a karşı iki sıfır galip geliyoruz ilk başta. Çeyrek final ilk maçında iki sıfır öndeyiz. Şampiyonlar Ligi çeyrek final. Juventus rövanş maçındayız.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Benim tek gayem Juventus maçında gol yiyorsak da bir golle mağlup da olalım, önemli değil. Turu kazanın yeter. Düşük bir beklenti.
A few moments later.
Neyse bir gol yediniz. Çok önemli değil arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Ama diğer ikinci golü yemeyin. Beni de daha fazla sinirlendirmeyin.
Two seconds later.
A real opening now.
Bu ne abi? Hem gol hem sakatlık geldi. Felaketler üst üste geldi anasını satayım. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil. iki iki gol attım. kırk dakikada anasını s**tiler yani. Avantaj elde ettik. Avantajı dahi koruyamadınız. Ben olmadan demek ki bir hiçsiniz abi siz. Kaleci söktürdü, aldı topu. Nefis. Irving'den Horvat'a. Horvat'la çıkıyoruz. Şimdi Horvat'la çıkıyoruz. Aa, siz o iki golü niye yediniz kanka ya? Siz o iki golü niye yersiniz orada? Ben o, bak bana gol atabiliyor mu bunlar? Atamıyorlar. Niye? Ben savunma yapmasını biliyorum anasını satayım. Siz savunma yapmasını bilmiyorsunuz. Lan aynı oyuncular bende de var. Korkudan ileriye gidemeyen adamlar iki, hayır bir golü yedin, niye iki golü daha yiyorsun mesela sen? Bu arada indirdi Ronaldo'ya doğru. Ronaldo, Ronaldo! Bitti bu iş diyor, bitti. Uzatmanın son saniyesinde eski takımına golü atıyor Ronaldo. O nasıl bir şuttu öyle ya? Adam doksana çaktı bak. Görüyorsun değil mi? Gurmeyi görüyorsun. Ronaldo'yu insanlıktan çıkarttılar abi ya. Şuraya bak ya. Juventus'u Ronaldo'nun atmış olduğu uzatmadaki son dakika golüyle eliyoruz. Yarı finale kalıyoruz. Neymiş böyle ya? Rakiplerimiz bunlar. Şimdi biz bir üst turda kimle karşılaşıyoruz hoca? Ya ananı avradın. Hay senin ben anan. Korkulan başa geldi arkadaşlar. Ne Roma, ne Atletik Bilbao, ne Napoli. Hiçbiri tur atlayamadı.
Düşmanın gözü kör olsun, hala öldüremedi seni.
Canım çok kabiliyetsiz herif bunlar.
Tur atlayamadığı gibi de şimdi Liverpool, Arsenal, Bayern Münih'ten bir tanesini çektik.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Bizim için çok güzel oldu Juventus galibiyeti. Yarı finale kalmamız. Kötü günler geride kaldı. Şimdi sırada daha kötü günler var. Bir Bayern Münih çekip de elenmemiz yok mu? Ya da Liverpool çekip de bir sekiz yememiz daha yok mu?
Ama puh, puh, öyle bir şey olmasın. İstemiyorum.
Abi bir sıkıntı var galiba.
Babam bu yıl kurbanı da.
Manchester City ile eşleştik arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde <laughs> olmayan Manchester City'yi nasıl çektik lan biz? Allah Allah. Allah Allah. Çok ilginç ya. Simülasyon hata verdi galiba. Oğlum Manchester City elendi zaten. Ne yaptılar? Biraz daha para bastırıp kendilerini turnuvaya tekrar mı eklettiler? Ne yaptılar? Bizim rakibimiz Bayern Münih, Liverpool, Arsenal'dan bir tanesiydi. Manchester City ile. Bu ne ya?
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Ben kafayı yiyeceğim ya. Ulan ben mi yanlış yaptım acaba? Evet. Fenerbahçe nasıl kalıyor kanka çeyrek finale? Bu ne kadar alakasız bir şey ya. Ne yaşıyorum ben? Bir dakika.
Allah kahretmesin gerizekalılar. Şimdi ortaya çıktı bu durum ya. Playoff kisvesi altında bir tane salak bir tur. Götten sallama bir tane tur ortaya çıkartmışlar. Okey mi? Biz orada Atletico Madrid'i yendik mi? Yendik. Son on altıda Juventus'u yendik mi? Yendik. Çeyrek finale geldik. Bu sefer de Manchester City ile karşılaştık. Arkadaşım bana niye göstermediniz bunu? Neden bana daha önce bahsedilmedi bana bundan?
Ben sana ne yaptım?
Çeyrek final maçını ben oynayacak mıyım, oynamayacak mıyım? Vallahi hiç oynayasım yok. Atlamak istiyorum. Bakalım buradan galip gelirsek işler değişebilir. iki bir mağlup olmuşuz. Rövanş maçını kendi evimizde oynayacağız. Ligdeki puan durumuna da bir bakmak istiyoruz. Lige hiç adapte olmadık çünkü lig cepte gibi bir şey. sekiz puanla lideriz. İkinci Fenerbahçe, üçüncü Galatasaray, Trabzonspor diye sıralanıp gidiyor. Yani bir noktada artık birkaç hafta sonra şampiyonluğumuzu ilan edebiliriz diyebiliriz. Türkiye Kupası'nda yarı finale yükseldik. Her şeyin kaderi diğer bölüm belli olacak. Manchester City'ye karşı kazanacak mıyız, kayıp mı edeceğiz? Mağlup mu olacağız, galip mi geleceğiz? Beşiktaş'ta devam mı edeceğiz? Yoksa gelen tekliflere mi bakacağız? Diğer bölüm bu soruların hepsi yanıtlanacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.